Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Hugi. Arkadaşlar sizlerle birlikte Hugi şey oynayacağız. Hugi'yi kızdırma gördüğünüz gibi ve yerler var Among Us'ta de. Şu an başladım. Ben Dog var. Ben Jason. Gideceğim. Şöyle alsana. Ya öldüm arkadaşlar. Çok açık. Çok uyudum ya, o yüzden yavaş konuşuyorum. Oku yok. Fıçık kanını çıkarttım. Size bir espri yapayım mı? Erik de Erik yiyin. İçinde delik var. Şaka şaka. Şaka şaka ettim. Öldürdük herkesi. Şu kutu ve zaten benim kutuya gidiyor. Öl. Öldürdüm mü? Ne oldu ya? Evet. Neyse başka bir şey. Evet. Böyle. Şöyle. Kaybettim. Hadi hadi Among Us. S. S. Ha geliyor. Yürü git. Oraya gitsin. Öldürdü onu yürüdü. İki elimde atacağım. Abi. Abi. Ben. Ç ç ç ç ç. Ama aşağı atacağım tabii. Şöyle. Bu şeyi de yapalım. Kovayı. Şu öğrenciler de var. Okul giriyor. Bak. Giriyor. E, ha. Ha geldim bile. Neredeler ki?
Sen kutu olarak sen miyim? Şöyle. Oh, hızlandı. Ne oldu lan bana? Ya var. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu gibi dişleri var. Yalnız. Ha. Dur. Dur. Çekim. Uy. Çok yorgun. Al sana. Oraya gittim. İki tane kişi var. İki tane. Bakın bu Minoplex bir de o. Bakın. Yedim Minoplex. Yok. Ya, ya olmak istemiyorum. Ha, bugün oldu. Okulu ki yok. Hile var arkadaşlar. Gerçekten hile. Hoppa. Bomba. Ha, görünmez oldum, hiç kimse beni göremiyor. Gelin lan buraya. Sizi emleyeceğim, emleyeceğim. Emleyerek öldüreceğim. Em em. Hemen hemen. Şey gitmiyor. Heh. Gel buraya la. Kaçamazsın benden. Neredesin? Aha. Yavrucuklarım gelin gelin. Korkmayın. Birazdan ahleteceğiz. Hayır öl. Oh, bir saniyede öldürdüm. Yes, burası en iyisi. Bitirdim ki hepsini. Kazandım iki tane. Kaç? Of. Buna bir şey alalım hadi. Pet. Pet bir şey yok. Bence şunu alalım. Hat mı? He, bir şey koyuyor. Speed. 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 Ya. Bakalım. Akşam size bye bye bye.